Geçebilirsiniz, buyurun. Müsait olunca geçebilirsiniz. Alayım.
36 doz elimizde var.
Hangi aşı?
BioNTech. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Gelebilir buraya.
Evet, hatırlatma dozları biliyorsunuz omikron varyantı ile birlikte çok büyük önem arz etmekte. Bu kapsamda biz de daha önceki aşılama çalışmalarımızda olduğu gibi toplu kalabalık olan mekanlarda vatandaşlarımızın ayağına kadar aşılama hizmetlerini götürmek amacıyla fabrikalarda da yoğun bir şekilde aşılama çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Bakanımızın da arz ettiği gibi omikron gelmeden önce hatırlatma dozlarımızı muhakkak yapmamız gerekiyor. Maske, mesafe, hijyen kurallarına uyalım lütfen. Daha önce birinci doz aşılamada da aynı şekilde aşılama çalışmalarında hem oradaki iş gücü kaybını azaltmak adına hem de vatandaşlarımızın ayağına kadar aşılama hizmetleri götürmek adına birinci doz ve ikinci dozlarda da aşılama çalışmalarını yürütmüştük. Aynı şekilde hatırlatma dozunda da aynı çalışmalarımıza devam ediyoruz.